Bu videoyu izliyorsan o zaman çok şanslısın. Çünkü şimdi ateş grubuna yani Koç, Aslan ve Yay burcuna özel açılım yapacağız arkadaşlar. Bakalım duymamız ve işitmemiz gereken şeyler nedir bir bakalım. Ondan önce beni TikTok, Instagram, YouTube'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Özel randevu ve özel seans için bana D M'den mesaj atabilirsiniz. Bakalım neler çıkacak bir görelim. Şu andaki kartlarımızda seninle ilgili yol, yolculuk çıkmış. Sınır dışı, şehir dışı, il dışı ya da ülke dışı yolculuklar yapacaksın. Öyle bir sürece giriş yapacaksın diye göstermekte. Beşli vadelere çok dikkat et. Çünkü beş gün, beş hafta, beş aylık bir süreçte ayın beş on beşi ya da yirmi beşi gibi bir zaman dilimi içerisinde sende yolculuk olacak diye şu anda görmekteyiz. Ve bu çıkacağın yolculuklar sana çok iyi gelecek. Sana, sana çok yeni fırsatlar da taşıyacak diye görüyoruz. Onun haricinde maddi hayatında çok yükselişler olacak. Finansal anlamda burada bolluklaşma, bereketleşme, nakit olarak sende bir artış var. Diyor ki eğer borçların varsa şu anda senin mesela işte senin aa, kredi borcun vardır, bir kişiye borcun vardır, şahısa borcun varsa bu borçlarından da kurtulmaya yelteneceğin bir zaman dilimiz içerisinde senin olduğunu görüyoruz. Yani artık bu borç rüzgarından ya da borç çukurundan sen dolayısıyla çıkacaksın, arınacaksın. Hani sen yolunu açacaksın, yolunu pozitif kişilere açacaksın diye görmekteyiz. Sahte işte kişilerle, dostlarla iletişimini, bağını koparacaksın. Çünkü maddi anlamda burada gerçekten seni buna sürükleyen kişiler olmuş. Ya sen işte evlendiğin ya da hayatındaki kişi borç almaya sürükledi, kredi çekmeye sürükledi. Ya sen birinin aklına uydun da gittin birinden borç aldın. Hani burada sen bir şeye bir kazık yemişsin sen diye görmekteyiz şu anda ve bu kazıktan zar zor kurtulmaya çalışıyorsun, <laughs> çabalıyorsun. İnşallah bakalım kısmetli, kısmetliysen çabaladığını başaracaksın, üstesinden geleceksin, amacına da ulaşacaksın diye görmekteyiz şu anda ama dikkatli olmanda tabii ki de senin fayda var. Çünkü sinirle kalkacağın ya da öfkeyle kalkacağın her adım seni sonrasında üzebilir, seni sonrasında kırabilir, yaralayabilir vesaire. Burada devlet dairesi ve kurumları ile ilgili işlerin çıkmış. Senin pasaport, kimlik, belge, dosya, avukatlık mesele olabilir. Birçoğunuzda vize başvurusu olabilir, konsoloslukla işler olabilir. Çünkü burada yurt dışına çıkma ile ilgili gelişmeler olabilir sende diye görmekteyiz mesela. İşte Avrupa'ya, Amerika'ya ya da herhangi başka bir ülkeye olabilir. Ama devlet kurumları ile ilgili senin koşturmaların olacak şu anda diye görüyoruz. Ve bunlar sana çok iyi gelecek, seni de çok mutlu edecek, seni de çok huzurlu kılacak diye görmekteyiz. Sakin kalmayı öğren. Çünkü çok sinirlisin son dönemler diye çıkmış buradaki kartlarında.
Sinirli kararlar alıyorsun, öfkeli kararlar alıyorsun, sonra pişmanlık duyuyorsun, keşke yapmasaydım diyorsun ve bu bir döngü. Yani döngü gibi bir şey. Aynı şeyler aynı şeyler tekrarlanıyor. Bugün aldığın kararla yarın aldığın karar arasında dağlar kadar fark var ya da biri birini tutmuyor vesaire vesaire. Ama burada önemli olan şey senin duygularını kontrol altına alman, sinirli öfkeyle karar almaman ve bir şekilde oturman, doğru yolda bulman. Çünkü burada sinirli öfkeyle kalkan biliyorsun ki hüsranla sonuçlanır. Yani alacağı karar da yapacağı şey de hüsranla sonuçlanır. Onun haricinde sana burada ne çıkmış şu anda? Bir şey satın alıyorsun sen ya da satıyorsun. Bu bir araba alma satma, ev alma satma olabilir. Ya da işte arsaların var, bunları satacaksın. Belki borçlarını ödeyeceksin. Belki borçlarından kurtulduğun Allah'ın izniyle, neden olmasın, imkansız değil. Belki kendine yeni bir ev alacaksın. Belki kendine yeni bir araba alacaksın. Belki kendine yeni bir arsa alacaksın. Çünkü neden neden olmasın? Kuvvet muhtemel ki senin enerjin açık. Kuvvet muhtemel ki senin kalbin gönlünde temiz diye görmekteyiz şu anda. Yani o yüzden istediklerini yapabilirsin. İstediğinin peşinden koşabilirsin diye seni görmekteyiz. Seni durduran hiçbir şey yok diye çıkmış. Ateş grubuna bunlar çıkmış. Özel randevu ve seans için bana D M'den mesaj atabilirsin. Aldım, kabul ettim. Öyle de oldu.